Herkese merhaba arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Marvel Spider-Man iki çıktığından beri altı ay geçmiş. O zamandan bu yana oyun hakkındaki genel düşüncelerim hakkında bir video çıkarmak istedim. Hem oyun çıktığından ve hakkındaki iki incelememi çıkardığımdan beri söylenmiş insanların bazı düşüncelerine cevap vermek istiyorum. Hem de bazı konulardaki değişmiş düşüncelerimi belirtmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Belki de oyunu teknik açıdan ve hikaye bakımından iki farklı videoda değerlendirmek yanlış bir karar olmuş olabilir. Yani onun yerine tek bir tane kırk elli dakikalık video daha mı iyi olurdu emin olamıyorum da teknik açıdan yaptığım inceleme birçok insanın oyunun kusursuz olduğunu düşündüğümü sanmasını sağladı sanırım. Hikaye hakkındaki videomda daha negatif olduğundan yorumlarda oyunu ölümüne savunan tuhaf fanboylar belirdi. Bir psikopat YouTube kendisine I P banı falan atana kadar on beş hesap mı ne açtı ve herkese yorumlarda saldırıyordu. Yani öyle düşünün, insanlar gerçekten sapıttı. Bir de o videoda hikayeyi bayağı savunduğum kısımlar da var. Bence oyunun hikayesi Peter'ın hayatındaki denge bulma mücadelesini muhteşem işliyor. O videoda da bunu çok iyi belirttiğimi düşünüyorum. Neyse, oyunun mekaniklerini konuştuğum, oyunu teknik açıdan incelediğim ana videomdaki durum da benzer yani. İşte orada da oyun hakkında fazla pozitif konuşmuş oldum. Yorumlarda birkaç arkadaş o videoya o kadar tilt oldu ki kanalımı takip etmeye başladılar. Arada fikirlerime katılmadıklarında yorumlarda uzun uzun yazılı anlatımlar atıp sonuna da gerçi sen Marvel Spider-Man ikiye de başyapıt demiştin falan yazıyorlar. Yapışmış, beni sevmeyen ama izlemeye devam eden psycholar belirdi. Bir oyunu sevmiş olmam bazı insanlara neden bu kadar batıyor anlamıyorum. Evet, hala teknik açıdan başyapıt olduğunu da düşünüyorum oyunun. Düşünsenize, ilk oyunu oynamamış, lan yeni Spider-Man oyunu fena değil diyorlar bir bakayım deyip direkt ikinci oyunu alan birisi nasıl eğlenmiştir oynarken. Oyundaki tüm bu sistemleri ilk kez göreceğinden öyle yenilik kaygısı olmadan oynayarak kafayı yemiştir. Neyse, incelememde de belirttiğim gibi bir oyunu değerlendirirken benim için inovasyon, yenilik evet önemli ama kesinlikle en önemli şey değil. Çok fazla insanın Spider-Man ikiye laf atmasının nedeni bu inovasyon, yenilik eksikliği durumu. Anlayabiliyorum. Oyun üzerinde feci büyük hype vardı ve birçok insan ilk oyundan farklı yepyeni bir deneyim bekliyordu. Bence oyuna biraz daha zaman tanıyıp Venom'u sahiden her şeyiyle, kendi free roam'uyla, görevleriyle gerçekten üçüncü bir oynanılabilen karakter yapsalar insanlar genel olarak oyundan daha tatmin olurdu. Birçok insanın görüşüne göre oyunda inovasyon bakımından o tarz büyük bir şey eksik. Dediğim gibi bunu anlıyorum ve bir bakıma katılıyorum da. Hatta oyuna eklenmesini istediğim, oyunu geliştireceğini düşündüğüm şeylerden bayağı uzun liste bile çıkar. Ama oyunun bosslarla geliştirilmiş, artmış zorluğu, onca yeni özellik, Web Wings falan benim için yeterince farklılık sağladı. Aile sallanma hissiyatı bayağı değişti Web Wings sayesinde.
Ben durmadan sallanmamın içine Webwings'i entegre ediyorum. Ayrıca inovasyon bakımından hiçbir şey sunmuyor demek de büyük bir aptallık. Bu tarz grafiklerle haritanın herhangi bir noktasına anında ışınlanma sağlayacak başka bir oyun yok. Ben hayatımda bu tarz bir yükleme hızı görmedim. Hem de istediğin yere haritada. Oyun endüstrisinin içindeki birçok insanın da belirttiği gibi her şeyiyle çığır açıcı. İnsanlar bu oyun inovasyon yapmadı diye zırlarken adamlar çaktırmadan mekan yükleme yapılırken dar koridorlardan yavaşça yürüme trendini bitirmek için ilk adımlarını atıyorlar. O teknik incelememdeki söylediğim neredeyse her şeye hala katılıyorum. Oyunun dövüş sisteminin, traversal yani gezme sisteminin hala endüstrinin en iyilerinden olduğunu düşünüyorum. Yine yorumlarda bir arkadaş şey demişti. Yani şehirde gezinmesi diğer oyunlara göre birazcık daha eğlenceli diye de yılın oyunu mu vereceğiz oyuna? Bir, bu oyunun traversal'ına sadece şehirde gezinmesi diğer oyunlara göre biraz daha eğlenceli demek feci aptalca oluyor. Sırf hareket sistemine odak atan oyunlar bile bu kadar akışkan ve saatlerce oynanılası traversal sistemleri vermekte zorlanıyorlar. Bu oyun oyunculara her şeyin yanında bu sistemi veriyor. Gayet takdir edilesi bir şey. İki, oyunu o kadar sevdim diye niye herkes yılın oyunu kazanacağını düşündüğümü sandı anlamıyorum. Spider-Man iki benim için bile yılın oyunu değildi. Açıkçası ben o sene en çok Hogwarts Legacy'de eğlendim. Çocukluğumdan beri triple A bir Harry Potter oyun deneyimi bekliyordum ve o oyun bunu bana neredeyse her açıdan sundu. Bayıldım o oyuna. Neyse, geçen sene Baldur's Gate'in yılın oyunu kazanacağını öngörmeyen arkadaşlara ne diyebilirim bilmiyorum. O oyunun üzerinde bayağı konuşma oldu. Bazı oyun şirketleri Baldur's Gate hakkında bir oyunda bu kadar içerik beklemeyin, mantıklı bir beklenti değil falan dediler. Baldur's Gate'i ben o kadar da oynamadım, zamanım olmadı. Ama oynadığım ve gördüğüm kadarıyla yılın oyununu hak etti. Benim Spider-Man ikinin iyi yapacağına emin olduğumu hep söylediğim tek bir şey vardı. O da oyunun iyi satacağı, iyi para kazanacağıydı. O da doğru çıktı tabii ki. Neyse, hikaye videosunda bence hissiyatımı yine tutturmuş olsam da teknik incelememde sadece mekaniklere falan odak atarken dediğim gibi evet harbi biraz fazla pozitif kaçtım. Yine orada da oyundaki birçok sıkıntıyı dile getirmiş olsam da söylediğim şeyler bugüne kadar hala katıldığım düşünceler olsa da oyun hakkındaki tam hissiyatımı yansıtamadım gibi hissettim. Ama tüm bunları geç, söylediğim bir spesifik şeye kesinlikle artık katılmıyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk oynadığımdan beri ikinci kez bitirmedim. İlk oyunu altı yedi kere bitirmişken bu seferkini baştan oynayasım gelmiyor. Evet, girip arada A ile sallanmamı yapıyorum. O ilk oyunda da Miles'ta da yaptığım ve canım sıkılınca aynı Tony Hawk'a girip eğlencesine kaydığım gibi hep yapacağım bir şey. Ama oyunu baştan sona oynayasım gelmiyor. Bu şu anki hafta içi sabahtan akşama işe gittiğim, paten yarışmasına hazırlandığım, YouTube videosu çıkarmaya çalıştığım, aileme, arkadaşlarıma, sevgilime zaman ayırmaya çalıştığım, Persona üç gibi başka oyunlar da oynamak istediğim hayatımda yeterince zaman olmadığından da olabilir, oyunun kendi sıkıntısı da olabilir. Tam kestiremiyorum. İncelememde dediğim, katılmadığım şey şu. Bu bir oyun. Hikaye kötü olsa da oyunu oynaması eğlenceliyse oynarım. Oynaması eğlenceli bir campaign, hikayeyi biraz zedeliyorsa sıkıntı değil, oynarım.
Bull fucking shit. Tamam, eskiden düşüncem buydu ama buna artık biraz bile katılmıyorum. Belki her oyun için geçerli değil ama bu oyun için hikaye çok önemliydi. İlk oyunu benim devamlı oynamamın nedeni oynanışı değildi ki. Bize klasik, empati kurulur bir Spider-Man hikayesi sunmasıydı. Ben o oyunu Peter'ın evinden atılıp eşyalarını çöp kamyonlarından aradığı gibi görevlerden dolayı yeniden oynamak istiyordum. Oyuna eski sevgilisiyle awkward karşılaşmalarını, yazışmalarını görmek istediğimden geri dönüyordum. Akıl hocasına karşı gelmek zorunda kalan, şehrin iyiliği için, sorumluluğu olduğu için hayatında en önemsediği kişiyi bırakması gereken ama her şeye rağmen ileri yürümeye devam eden empati kurulur kahramanımızın efsanevi hikayesini deneyimlemek için oyunu tekrar tekrar oynuyordum. Insomniac bize muhteşem yeni bir Spider-Man evreni verdi. Karakteri de anladıklarını gösterdiler. Bu evrende Venom'u, Green Goblin'i görmek için feci heyecanlıydım. Şimdi ise Spider-Man ikinin hikayesinden sonra ise bende hype kalmadı. Anti-Venom simbiyotuyla evde chillayan Peter'la, tek isteği arkadaşıyla dünyayı iyileştirmek olan arkadaş canlısı Venom'la, nedense sanki Peter ve Miles yeterli değilmiş gibi denkleme girecek olan Silk'la neler olacağı pek umurumda değil. Evet, Norman'la Otto'nun nasıl bir planla geri döneceğini merak ediyorum ama onun dışında evren artık pek de umurumda değil. Böyle düşünen bir tek ben mi varım bilmiyorum. Yorumlarda harbi düşüncelerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Insomniac'ın çıkaracağı oyunlara hikayeden dolayı hype'ınız var mı? Hikayede öyle düzeltilemez bir durum yok. Bir sonraki oyunun hikayesi manyak iyi olabilir. Sadece bu oyuna girerken benim en çok söylediğim şeylerden biri şuydu. Insomniac Spider-Man'i anlıyor. Hikaye her şekilde iyi olacak. Ve ne kadar haksızmışım yani. Insomniac'a hikaye bakımından güvenim sarsıldı biraz. M J ve Venom gibi Spider-Man evrenindeki büyük ve önemli karakterleri biraz bile anlamazlarken ben artık Insomniac'a Spider-Man'i anlıyorlar diyemem. Gerçi belki de anlıyorlardır. Sadece yeni şeyler yapmaya çalışıyorlardır ve yeni yaptıkları her şey kötü oluyordur. Neyse, Spider-Man'in sorumluluk ve denge gibi konseptlerini anlıyorlar. Tam ona bir şey diyemem. Gerçi simbiyot bağımlılık konseptini ne kadar iyi anladıklarını bilmiyorum. Anti-Venom'la bayağı mahvettiler onu. Neyse, böyle konseptleri anlamaları sanırım yeterli değil. Peter'ın çevresindeki karakterleri de biraz anlamaları gerekiyor. Bilemiyorum arkadaşlar. Bu videoyu öyle çok iyi düşünülmüş, yapıcı eleştirili bir şey olması için çıkarmıyorum. Sadece oyun hakkındaki şu anki düşüncelerimi belirtmek istedim. Sonlara doğru biraz fazla negatif oldu biliyorum. Ama oyunu hala seviyorum ve zaman bulunca eninde sonunda bir kez daha baştan sona bitireceğim. New Game Plus geldi yani yüzde yüz için bitirmem gerekiyor. Hype'ım olsun olmasın Spider-Man üç hakkında haberler, bir şeyler çıktığında videoda çıkarım, merak etmeyin. Venom oyunu hakkında bir şeyler çıktığında kesin konuşacağım yani. İlginç şekilde şu an Wolverine için daha hype'lıyım. Umarım o oyun manyak iyi olur da Insomniac'a güvenim tamamen düzelir. Oynanış hakkında endişem yok zaten. Adamlar akıcı oynanış sunmada ustalar.
Leaklere göre orada da Jean Grey ile oynayacakmışız sanırım. Ben şeyi harbi anlamıyorum ama. Insomniac niye ana oynanış sistemlerine güvenmiyorlar? Spider-Man kombatı zaten harika. Neden aralarda M J ile veya rastgele robot arılarla oynamamız gerekiyor? Neden durmadan puzzle'lar yapmamız, hızlı akışkan oynanışı durdurmamız gerekiyor? Bu oyunlarla oyun endüstrisindeki en akışkan oynanışlardan birini sunuyorsunuz. Biraz ona güvenin ve yapacağınız eklemeleri de o sistemlerin üzerine kurun. Oyunlarınızı ana oynanıştan çok daha kötü yan oynanış şekilleriyle doldurmayın. Umarım Jean Grey oynanışı M J oynanışından kat kat daha eğlenceli olur. Yani en azından süper güçleri falan var yani oynaması çok daha mantıklı bir karakter. Bugün de harbi rant modumdaymışım ha. Zırlanacak her şeyi zırlıyorum. Multiplayer Spider-Verse oyununun iptal olmasına da tilt oldum zaten. Ha bakın işte o oyunda bir hikaye olmasına gerek bile yok. Arkadaşlarımla birlikte Spider-Man olabileceğim, etrafta aile sallanıp suçları durduracağım, birçok farklı görev çeşidi sunan bir oyun verin yeterli. Valla video üzerinde çalışmayı özlemişim arkadaşlar. Bir yirmi gündür falan YouTube'la ilgili hiçbir şey yapmamıştım. Daha ne hakkında konuşabilirim? WrestleMania kırkı izlediniz mi? Cody versus. Roman manyak iyiydi. W W E bayağı uzun süredir bu kadar iyi olmamıştı. İlginizi çekerse bakın. Ben Dune'u hiç sevmemiştim ama Dune iki tüm franchise'a bakışımı değiştirdi. Cidden güzel filmdi. Hatta kitapları filme çevirmeyi bırakırsalar merak edip okumayı düşündüğüm bir tane kitap var seride. Bu arada Invincible sezon iki de bence çizgi romandan bile iyiydi. Manyak iyi yapmışlar. Neyse neyse <laughs> hadi kapıyorum artık. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ben kaçtım. Thwip thwip.